Ne o? Tamam. Bu fazla mı ya? Ben uzun yerlerde yürümeyi sevmiyorum. Böyle kısa yerlerde koşmak daha bence güzel. Uzun yerde koşarken insan sıkılıyor. Hop 1 2 3, hop 1 2 3, hop 1 2 3, kelebek. Hop 1 2 3, hop 1 2 3, hop 1 2 3, kelebek. Hop 1 2 3, hop 1 2 3, kelebek. Hop 1 2 3, hop 1 2 3, ters kelebek. Hop 1 2 3, hop 1 2 3, ters kelebek. Hop 1 2 3, hop 1 2 3, ters kelebek. Dün o Çanakkale'de o pilavı yedim. Şu anda o pilav için uğraşıyorum. Bir daha pilav yemek yok. Pirinç yok. Şeker yok. Şuna biraz kemik suyu yapabilir misin? Hani biraz da o şey.
Çorba suyu mu?
Ya kelle paça suyu olabilir. Hani ekmeği biraz fazla olur. Dikkat ediyorum, diyetteyim.
Tamam. Biraz şundan şöyle yapalım.
Evet abi. Ha, üzerine böyle ekmek banmalık. Tamam. İçi ekmekli ama çok güzel olmuş ya. Teşekkür ederim.
Yağız Bey, ne yapıyorsunuz?
Oğlum sen niye çekip duruyorsun ya? Tamam kapat.
Ne oldu ekmek yemek?
Ya ekmek biraz fazla olduğu için içine biraz su attırdım. Ekmek biraz fazla olduğu için içine su attırdım. Biraz daha sağlıklı olsun dedim. Çünkü bu pideli kelle çorbası bu.
Evet.
Çok sağlıklı. Gelenlere tavsiye ederim. Çünkü çok yürüdüğüm için dirseğimde ve diz kapaklarımda bükülürken sıkıntı oluyor. Bu kemik suyunu içtikten sonra da şey oluyor, böyle daha sağlam hareket ediyorum. Yani çok iyiyim, hiç sıkıntı yok. Yapmışlar ya. Çöpün yanına olmasaymış.
Evet. <laughs> O nasıl bir tasarım?
<laughs> Alo anne. İyiyim anne, yoldayım anne, Balıkesir'deyim. Zayıflamaya devam ediyorum anne de burada çöp var, biraz kokuyor, kusura bakma. Hadi sonra arayacağım ben seni, görüşürüz anne, hadi. Çöpün yanına telefon koymuşlar anne. Yani sen telefonun yanına zigona tül koyardın, çeyizlik koyardın, bunlar çöp koymuş anne. Balıkesir'in merkezinde Anafartalar Caddesi'nde Kuvayi Milliye Müzesi var. O müzenin ikinci katında bir objeyle karşılaştım ve çok şaşırdım. Sizinle paylaşmak istedim. Paylaşmak istediğim şey şu: tarihte belki de ilk topuklu da diyebiliriz. Bu kadar tarihçi değilim. Hani ahkam kesmek istemem ama Balıkesir halkına, Balıkesir halkının kullandığı eşyalara dair bir nesne. Şu gördüğünüz olay topuklu ayakkabı, yani topuklu terlik, takunya diye geçiyor. Hamamda gelinleri üstüne çıkartarak sadece beklemeleri sağlanıyor. Dolayısıyla gelin heybetli görünüyor. Belki günümüz topuklu ayakkabıları o dönemden gelmiş de olabilir. O dönemden özenti olmuş da olabilir. Burada baskülü tartıyı görünce biraz içselleştirdim olayı. Şu anki yola çıktığımla alakalı bir durum ama kilo vermeyle alakalı bir durum ama ondan daha önemlisi şu altındaki heybe çok dikkatimi çekti. Şu anda şu tüyleri günümüzde çoğu kızın saçlarında görüyorum, boyatıyorlar. Ama yaklaşık 100 yıl, 200 yıl önce heybelerde büyük bir ihtimal, düşündüğüm kadarıyla, yanlış düşünmüyorsam, gelinlerin işte eşyalarını koydukları heybeleri bu şekilde boyuyorlarmış. İlginç. Ben sadece şuna kanaat getirdim. Ne varsa eskilerde var. Yemeğin de en iyisini eskiler yemiş. Aksesuarın da en iyisini, elbisenin de en iyisini eskiler kullanmış. Bizler sadece belirli bir dönemde, ara dönemde günübirlik yaşayıp geçiyoruz. Tüm Türkiye bir olmuş. <laughs> Benim kilo vermemi istemiyor. Bugün Balıkesir'deyim. Yine benim pilav dağıtıyorlar. Koş koş abim. Yine ben Balıkesir'deyim. Dün Çanakkale'de pilav dağıtıyorlardı. Şimdi pilav dağıtıyorlar. Ama bu yoğurt değil, bu ayranlı.
Yok, yemeyeceğim. Çok güzel görünüyor, çok güzel kokuyor. Allah yaptırandan galiba bugün kandil diye şey yapıyorlar, dağıtıyorlar. Dün 18 Mart Çanakkale'ydi, bugün kandil diye yapıyorlar.
Evet, olabilir.
Bence var ya, bugün yemeyeceğim ya. Bugün var ya bedenime şey yapıyorum. Bir anda zayıfladığımı falan hissettim. Kendimi şu anda çok iyi hissediyorum. Çünkü bazen sağlıksız şeylere hayır demek insanı zinde hissettiriyor. Kendim şu anda çok zinde oldum. Mesela şu anda pilav yemeyeceğim ya. Şu anda çok iyiyim. Bence gidelim, burada fazla durmayalım.
Hadi gidelim.
Bence çekimi bitirelim, fazla durmayalım burada. Hadi gidelim. Lezzet beni çağırıyor. <laughs>
Evet.
Tam böyle Nuri Bilge Ceylan havası var. Şöyle yan profil çek bakayım bir. Çekiyor musun böyle?
Evet.
Oo, tam uzaklara bakıyorum böyle. İleride bir adam sigarasını söndürüyor. Kül tablasına sigarasını söndürüyor. Yavaş yavaş adam uzaktan geliyor. Ben uzaklara bakıyorum. İç sesim, içinde yaşadığım buhranlıklar, çocukluğumdan beri yaşadığım açlıklar. Bak hepsi yüzümde bak. Nuri Bilge Ceylan filmi bak. Harika, harika. Böyle bir kare yok. İnanılmaz bir şey, bir sinematografik. Yavaş yavaş dönüyorum. Sigara kullanmıyorum ama sigara içiyormuş gibi yapayım. 2 dakika doldu değil mi? İyi. Sinema filmine 2 dakika doldu. İyi. Festivale gider o zaman bu. Tekrar dönüyorum. Uzaklara bakıyorum. Geriye bakıyorum. Belki buradan şimdi bir elma gelir. Elma böyle yavaş yavaş yürüyüp gider. Aslında Nuri Bilge Ceylan filmleri bu arada günümüzde hep bu şekilde ciddiye alınmadığını biliyorlar ama dikkatlice izlediyseniz, dikkatlice izlerseniz veyahut da izlemeye sabredebilirseniz çok güzel anlamlar içeren psikolojik tespitleri vardır. İnsan ruhuna, insan vicdanına, insan anlayışına göre mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Cidden Nuri abi abimizdir. Nuri Bilge Ceylan abimizdir, büyüğümüzdür. Hocam
Fevzi Bey, ne yapıyorsunuz yine?
sıkıntı yok şey.
Sağlıklı mı besleniyorsunuz?
Manavla biraz sohbet ettim de ikram olarak domates verir misin dedim. Domates verdi. Çünkü kırmızı kırmızı çok hoşuma gitti. Balıkesir domatesiymiş bu. Başka hiçbir yerde yetişmiyormuş. Hayır diyemedim. Sağlıklı besleniyorum da bir yerden bir tuz bulmamız lazım. Domatesler mi bu? Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
İnsanoğlu aç kaldığı zaman her yiyecek dünyanın en güzel yiyeceği gibi geliyor. Bak şu anda acıktım ya. Belki şu domates o kadar güzel bir domates değil. Ama aç olduğum için belki de dünyanın en güzel domatesiymiş gibi geliyor. Bunlar sıkıntılı olur mu ki ya?
Tabii ki.
Ama şey gofret, çocukluğumuzun gofreti. Eski insanlar da yiyordu.
Evet ama eskiden insanlar sağlıklıydı.
Vallahi sağ olun abi, yedik. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Vallahi yedik. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Kandil günü nedeniyle sürekli bir şey dağıtıyorlar. Ama bir yerde lokma dağıtıyorlardı. Emin olun yemedim. Pilav dağıtıyorlardı. Emin olun yemedim. Şu anda bayağı bir yürüdüğüm için acıkmış olabilirim. Pilavdan biraz yemek istiyorum ama yine de yemeyeceğim. Çünkü dün bu hatayı yaptım. Emin olun akşam rahat uyuyamadım. Siz de eğer benim gibiyseniz akşam yatmadan önce böyle ciddi kararlar alıp zayıflamayla ilgili sabahleyin kalktıktan sonra biraz kahvaltı yaptıktan sonra acıkmalar başlıyorsa tam olarak bir karar almamışsınız demektir.
Senin kartın var mı?
Yaklaşık 12.000 adıma ulaştık. Ama sokak sokak gezmek çok yordu. Çok iyi oldu. Sadece biraz yediklerimize dikkat etsek bence bu sağlıklı beslenmeyi becerebilirsek çok güzel olacak. Allah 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 Allah. Nereye gidiyoruz ya? Gibi lan. Balkanlarda savaşa gidiyor gibi millet. Hakkını helal et ana, dönmeden gelmek var.